Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şavarma, o şavarma yani döner efsanesi oynuyoruz. Shawarma Legend oynuyoruz. Evet arkadaşlar, neden ben bu arada az önce Ultimate Custom'la senin ben. Evet arkadaşlar, az önce bakın şuradan da göstereyim, Ultimate Custom Night oynuyordum. Buraya gelmiş ve gireyim durun. Neyse arkadaşlar, şimdi ben Ultimate Custom Night'tan önce giriyorum. Çünkü ben bu şey döner efsanesiyle Ultimate Custom Night'ı birazcık şey karşılaştırmak istiyorum ikisini. Ultimate Custom Night mı daha çok izlenecek yoksa döner efsanesi mi? İkisinden birisi hangisi daha önce 3 like alırsa onun devamını getiriyorum. Ve <clears throat> daha çok like alanı bir seri haline getirebilirim isterseniz tabii o da. Neyse, şavarmaya başlıyoruz. Bu arada neden İngilizce yaptım? Türkçeydi bu. Neden İngilizce yaptın diye sorarsanız ablam zorladı beni. Dedi ki İngilizceni geliştirirsin. Evet, ablam dedi ki sen bu oyunu oynuyor musun dedi. Ben de Baki Kertenkele izliyordu. Ben dedim, aha ben bu oyunu oynuyorum. Dedi ki sen bu döner efsanesini oynuyorsan git dilini İngilizce yap dedi. İngilizceni falan geliştirirsin. Ben dedim gerek yok, zaten biliyoruz kelimeleri ama o da zorladı. Ben de değiştirdim. Yani o yüzden İngilizce olacak. Mesela adamın üstüne tıklayınca İngilizce konuşacak. From Shawarma Legend. Ben bazı şeyleri şey yaptım bile arkadaşlar. Otomatikleştirdim. Ay basbusa almamışız. Şaka bu. Bir boku da yedik. Oturacağız birazdan. Arkadaşlar benim dönercime gelirseniz ben söyleyeyim ilk baş. Patates çıkmadan ben dönerlerimi böyle yaparım. Yani benim dönercime gelmeyi düşünürseniz diye söyleyeyim. Abla bekle abla, basbusa yedirmem bir de. Ya bir de yani şey yedirmem değil de şu an basbusa yediremem. Evet şimdi şuradan alıyoruz bunu, patates dolduruyoruz kendimize. Az kalmış zaten patatesler. O yüzden ben çok yapıyorum bu tür şeyleri. Evet, sana da bir tane verelim. Hop hop. Ha, ben yavaşladım mı, bana mı öyle geliyor ya? Ya bakın sanki umurumda ya. Hop, al sana iki tane al işte. Al sana da bunu. Hadi git. Ama para vermeden gitmeyin ha. Hakkımı helal etmem. Ya ben bu kadar zekiyim yani, anlıyor musunuz? Oha oğlum, sadece bir kola vermedik diye hemen üzülüyor ya. Ya ben bu çocukları anlamıyorum, çocuk karakterleri. Hemen böyle şey vermiyorsun ya, hemen küsüyorlar, böyle yüzleri buruşuyor falan. Ay Lama abim gelmiş. Lama abim senin ben tipini seveyim, bu tip ne?
No. Bu arada ben bunu fırlatmalı yapacağım ama onun için para biriktiriyorum işte.
At your service.
At your service. Acaba ne dedi? Oğlum bir yerden sonra oyun kasıyor ya. Şeytan yok. Al telefonu öbür kanepeye fırlat diyor. Aslında öbür kanepe yakınımda ama fırlat diyor işte. Onun içine ben bir tane döner koymayı unutmuştum da o yüzden. Abi lama abim sinirlenme gözünü seveyim ya. Lama abicim ben sana ne yaptım lama abim benim. Ya ne yapayım, çok hoşuma gidiyor böyle demesi. Şu an kesin herkes diyor ki ya lama ne alaka, salak mısın sen ya? Yani olabilir. Ay teyze sinirlenme la. Bana ne bana ne? Of, sürem azalıyor. Eşyaları tam koyamadıklarında şey dersiniz. Ay iyi adam işte. Demiştir belki tıkanıyorum yiyemiyorum işte. İyi kadın işte. Tıkandım yiyemiyorum. İşte iyilik yapıyor bana, az koymuş içine falan dersiniz. Tamam mı? İyi düşünün, kötü düşünmeyin. Sizi öldürürüm yoksa. Ya aslında öldüremem ama neyse. Çok boş yapıyorum gibi geliyor bana. Evet şimdi şu iki tanesini verelim admin aynen. Abimize verdik. Şimdi şavarma. Abi bu arada <clears throat> beynim gitti, ben sinirlenince şavarma. O şavarma diyorum ya. Ay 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 ay. Bir tamam. Verin lan paramı. Ay unutamıyorum galiba önceki döner efsanesi bölümünde ben şey yapmıştım galiba. Unutamıyorum. Galiba şey yapmıştım arkadaşlar. Bir sürü para kalmıştı tezgahın üstünde, almayı unutmuştum oyun sonu. Ha sizin ben var ya. Siz şimdi bu dilenciyi en öne koydunuz. Şimdi bu dilenci. Yani ben o dilenciyi nasıl tutacağım? Yani ne yapmamı bekliyorsunuz? Tutacağım seni. Tuttum. Oha. Ya bir şey diyeceğim. Bu dilenci niye bu kadar çok para veriyor ya bize?
Whatever you need.
Whatever you need. Evet. Hay senin ben. Evet hadi bakayım gel abla gel. Adana kebap yemesi sevap. Adana kebap yemesi sevap. Git lan. Ay senin ben. Abi en alakasız şeyleri yapıyorsun ya. İstiyorsun yani. Şu an hiçbir bağlantım olmayan şeyleri istiyorsun. Ay.
Evet şöyle. From Shawarma Legend. Oh. Hop. Yaptık, paramı ver. Veletoşko. Git be. Bu arada oyun kasıyor olabilir. Çünkü nedeni bilmiyorum. <clears throat> Gönder lan. Evet şimdi. Oğlum niye bu kadar kasıyorsun? Sanki ne yaptık biz bu oyunu? Üf, bacım sen her şeyi istiyorsun. Ha, fakir bıraktın sen bizi. Oğlum niye bu kadar donuyorsun, ben onu anlamadım. Galiba oyun çok yer kaplıyor. 451 megabayt falan o zaman. Hatta çok oynarsak gigabayta bile gider, terabayta gider bilmem ne. Aslında ben söyleyeyim, bu oyunların tek donma sebebi annemin TikTok, Meet gibi uygulamaları yükleyip kullanmaması. Sıkıntı bu yani. Anla. Neyse bir şey olmaz. Videoyu mahvedecek değilim. Telefon aniden kapanırsa, video giderse o zaman sıkıntı olur aslında. Onun dışı bende sıkıntı yok yani. Video kapanırsa da kapansın kendi kendine. From Shawarma Legend. Evet şimdi sana iki tane bundan verelim. Bir tane basbus verelim. Basbus. Hop hop hop. Hop. Git şimdi. Paramı da alayım. Oh oh. Şu kızı aradan çıkaracağız. Onun yemeklerini. Bir şey diyeceğim. Ben az önce adamın söylediği şeyi yanlış anladım. Ay tövbe estağfurullah. Çok çok salak bir kulağım var benim. Ne duyduğumu söylemek istemiyorum. Gidersiniz şimdi. Gidersiniz hatta, bakın gidersiniz değil. Gidersiniz Google'a aratırsınız. Çıkıyor zaten cevabı. Cevabı falan çıkıyor. Çok fena olur o zaman işte. Linç yerim baya. Umarım yanlış duymuşumdur ben. Ha, senin ben yapacağın işe. Hop. Lan dur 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 abi sakın. Abi abi o gözlerini açma, bana öyle bakma. O senin gözlerin çok korkutucu. Ha tamam, paramı ver. Paramı ver. Evet bakayım yapabiliyorsan birazınınkini daha yapacağım. Ay dur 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 dur. Yapamıyoruz. Neyse Şerro taktiğimi uygulayacağım.
Ah. Hadi ver canım. Evet, bugünün karı güzeldi bence ya. Hatta durun, bunu da alabilir miyim acaba? Ah, dur. Ver paramı, ver paramı, ver. Ay senin ben. Evet. Evet, bugünün karı bu kadar. Gayet de iyi. Galiba. Galiba. Kaç kar? Kar kar. Today is over.
The day is over. El día ha terminado. La journée est finie. O dia acabou.
Şu 395 TL'yi hak edin. Arkadaşlar, bu arada ben bir şey öğrettim. O öğrettim aynen. Öğrendim. Burada söylediği adamın şarkı söylediği şarkı Arapça değil, İngilizce.
が終わりました. 하루가 끝났습니다. Hari telah berakhir.
Oğlum, Koreceymiş lan. Bu ne lan? Aa, reklam. Today is so good. Elia Elmitado. Ay senin ben var ya. Arkadaşlar, burada çok az oynayabilirim. Haberiniz olsun, ben bu videoyu CapCut'tan düzenleyemeyeceğim. Öyle zamanım yok. Ya bir de canım istemiyor. Ultimate Custom Night'la aynı anda yükleyeceğim.
An alarm detects the thief. You can knock him down with one hit.
Hı, hı, rüyanda gör. Bu ne?
This blue broken wall. Let's fix it and raise the prices a bit.
Ha, bu
Expand your restaurant a bit. Let it accommodate four customers.
Ne? He, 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 rüyanda görürsün.
This blue Broken wall. Let's fix it and raise the prices a bit.
Yok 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 yok. Tamam, alsam mı? Bunu mu alsam acaba ya?
My dream is for the game to achieve massive success. Ask your Favorite YouTuber to try the quickest way to forget about wrapping the forget
Success. Aa, ne diyor? İyi dinleyen anladı bile. Aa.
Keep your eyes wide open. Keep your eyes wide open. And if you see the thief, give him a good beating. This big advice from you and an electric machine for cutting shawarma. It cuts the shawarma auto. This blue broken wall. Let's fix it. A speedy fryer.
Ha, ben bunu almak istiyorum ama gereksiz gözüküyor.
And if this blue broken Wall, let's fix.
Ya ben bu böyle çirkin bir şey olacağını bilseydim almazdım ki, benimki güzeldi. Güzeldi benim. Ya ben böyle bir çirkin bir şey olacağını düşünseydim almazdım. Ay, bu bölümü burada keseceğim ya. 10 dakika oldu zaten.